Herkese merhaba, benim adım Sercan. CoinTürk T V'ye hepiniz hoş geldiniz. N F T'lerle ilgilenen kişiler olduğunuzu düşünerekten Ninja Squad ismini bir yerlerden duymuşsunuzdur. Ama hiçbir şekilde bu ismi duymamış ya da N F T'lerle hiçbir şekilde ilgi alakanız yoksa yine de bu videoyu izlemenizi rica ediyorum. Çünkü geleceği şekillendiren bu yeni teknoloji hakkında bilgi sahibi olabileceğinizi düşünüyorum. Türkiye'nin önde gelen N F T koleksiyonlarından, N F T projelerinden bir tanesi olan Ninja Squad ismini biz çıkarmış olduğu Ninja Squad N F T koleksiyonu ile birlikte duyduk aslında. Lakin bunun üzerinden iki üç ay geçtikten sonra proje ekibi hem projeye hem de projeyi takip eden topluluk üyelerine utility yani yarar sağlamak amaçlı yeni bir koleksiyon çıkardı. Çıkarmış olduğu bu koleksiyonun ismi de Ninja Mfers'ti. Peki bu koleksiyonu niçin çıkardı? Bundan yanlış hatırlamıyorsam bir bir buçuk aylık zaman dilimi zarfında dünya N F T sektöründe aslında isim yapmış Mfers diye tanımladığımız troll amaç çıkarılmış, çizilmiş bu karakterlere bir atıfta bulunmak için Ninja Squad ekibi de aslında kendi Mfers'lerini çizip satışa sunmak istedi. Şahsi görüşüm olarak çok da iyi oldu. Aslında bu koleksiyona farklı bir açıdan bakmak da gerekir. Önceki koleksiyonda gerçekten planlı, programlı bir çalışma vardı ama bu koleksiyonda tamamıyla bir hype, bir enerji trolü yakalama, bir piyasayı yakalama tarzında bir girişim gerçekleştirildi. Yanlış hatırlamıyorsam bir iki günlük zaman dilimi zarfında ekibin ortaya çıkarmış olduğu bir proje, çizimler olsun, kodlamalar olsun ve yine aynı zamanda dört bin dört yüz kırk dört adetten oluşan bu N F T'yi çizime döktüler ve beraberinde yazılımcısından ekip çalışmasına kadar bir günlük süre zarfında satışa çıkarmış olduğu bu koleksiyonu tamamıyla sold out ettiler. Yani tamamı satıldı diye tabir ettiğimiz işlemi gerçekleştirdiler. Bu yüzden ben Ninja Squad N F T ekibini şahsi olarak tebrik ediyorum. Çünkü çok güzel bir iş çıktı. Ekip enerjisini ve dinamiğini kaybetmemek için hem projeye hem de topluluk üyelerine tekrardan bir yarar sağlamak amaçlı bu iki koleksiyonu çıkardıktan sonra Twitch'te bir canlı yayın gerçekleştirdiler.
Ver, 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 ver. Utility ver, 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 ver.
Bu canlı yayını da Crypto Kemal, B C C ve Peker önderliğinde yaptılar.
Aynen. Oyunda başla istersen B C C N F T'deki.
Projenin ilerleyen zamanlardaki aşamalarını, gelişmelerini ve topluluğa sağlayacağı yararları hakkında bilgi verdiler.
Evet, e, Mifer'lerde e, ne demiştik? Ufak sinyaller verdik
Öyle bir şey gerçekleşti ki bundan yaklaşık bir hafta önce topluluğun Discord sunucusunda topluluğun founderları diye isimlendirdiğimiz, yani yabancı dili olmayanlar için kurucuları diye nitelendirdiğimiz kişiler sunucuya öyle bir şekilde geldiler ki tamamıyla sunucuyu birbirine kattılar. Buradaki birbirine katmak kavramını yanlış anlamayın. Yani burada tamamıyla güzel bir hype yarattılar. Topluluğun enerjisini arttırdılar. Bu da ne üzerineydi? Bize yeni bir haber verdiler daha doğrusu. Bu haberde aslında yeni üçüncü bir koleksiyonun geleceği üzerineydi. Bu üçüncü koleksiyonun ismi de Ninja Mutant olacak arkadaşlar. Tabii ki ilerleyen dakikalarda bunun bilgilerini vereceğim ama vereceğim bu bilgiler şimdiden söylemek istiyorum, kesinleşmemiş bilgiler. Tamamıyla Discord sunucusunda geçen işte Kurucuların sohbet muhabbet esnasında bizlerle paylaştığı, yapmak istedikleri üzerineydi. Ben de tabii ki topluluk üyelerinden bir tanesi olarak kapılı kapılar arkasında olan bu bilgileri kuruculardan izin alarak sizlerle paylaşıyorum. Daha doğrusu sizlere sızdırıyorum. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki niçin zırt pırt koleksiyon çıkıyor? Üçüncü bir koleksiyona gerek var mı? Zaten mevcut olan koleksiyonlarımız var. Bunlar bize yetmiyor mu? Bunların geliştirilmesi gerekmiyor mu tarzında. Bu tabii ki tartışılabilir. Bakış açısı görecelidir ama bunu şöyle düşünün. Birinci koleksiyonla birlikte bir zemin oluşturdular. İkinci koleksiyon ile birlikte bu zemin üstüne bir kat çıktılar ve üçüncü Ninja Mutant koleksiyonu ile bu katın üstüne çatıyı kapatarak arkadaşlar tamamıyla projeyi sağlamlaştırmak ve bunun üzerinden geliştirmek istiyorlar. Peki bu Ninja Mutant koleksiyonu bizlere neler sunacak diyorsanız, birinci olarak Ninja Mutant koleksiyonu nadide ve çok az sayıda olacağı söyleniyor. İkinci olarak nadide ve az sayıda olacağı için N F T koleksiyonundaki N F T sayısı iki bin iki yüz yirmi iki adetten oluşacağı söylentiler arasında. Üçüncü olarak yine az sayıda olacağı için, yani iki bin iki yüz yirmi iki adetten oluşacağı için bu koleksiyon, bunun bin ya da bin iki yüzlük kısmı proje ekibi tarafından böyle ince bir çalışma yapılarak, yani birinci koleksiyonumuz var, ikinci mfers koleksiyonumuz var ve üçüncü olarak Ninja Squad ekosistemine ait bir N S T token'ımız var. Bu üç bileşenin üzerinden bir eleme yapılacak. Yani birinci koleksiyonu bir insan mintlediyse ne kadar süredir elinde tutuyor veya listeleme hiç yapmış mı yapmamış mı? Yine aynı şekilde ikinci koleksiyonu birisi mintlemiş mi? Mintledikten sonra listeleme yapmış mı yapmamış mı? Ne kadar süredir elinde tutuyor? Yine üçüncü olarak da N S T token'ı ne kadarlık bir birikime çevirmiş ya da ne kadarlık bir kısmını çekim işlemini gerçekleştirmiş gibi ince eleme sık dokuma tarzında bir çalışma yapılarak bu kişilere whitelist hakkı tanınacak. Dördüncü olarak ise sayısı az olacağı için proje ekibi dahil whitelist hakkı kazananlar, yani ön satıştan satın alma hakkı kazananlar dahil koleksiyondan bir tane mint edebilecekler. Yani satın alabilecekler. Onun dışında diğer koleksiyonlarda olduğu gibi üç, dört, beş diye sayı arttırılmayacak. Tamamıyla bir tane mint hakkımız olacak. Beşinci olarak ise Ninja Squad N F T koleksiyonundan Female Ninja diye tabir ettiğimiz, yani kadın ninja görseline sahip olan kişiler için sürprizler olduğu söyleniyor. Yine altıncı ve son olarak ise Ninja mfers koleksiyonundan mutant görünümlü N F T görseline sahip olanlar yeni koleksiyonu ücretsiz, free, beleş bir şekilde mintleyebilecekler arkadaşlar. Ve bunun beraberinde de Legendary diye tabir ettiğimiz koleksiyonun alt ögelerinden bir tanesini içeren böyle değişik görünümlü bir N F T'ye sahip olan kişilere de whitelist hakkı verileceği söylentiler arasında. Videonun başında da dediğim gibi bunlar benim Discord sunucusundan aldığım dedikodular ve bunları sizlere yansıtıyorum. Şunu da göz ardı etmemek lazım. Dedikoduların her zaman bir gerçeklik payı vardır. Fakat gerçek şu ki yeni bir koleksiyonun geleceği doğru. Lakin bu yeni koleksiyonun getireceği şeyler bize ne olacak? İşte bu kesin bilgileri ben de sizler gibi dört gözle heyecanla bekliyorum. O yüzden gelecek yeni bilgilerle, kesin bilgilerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.